Sorumuz T sıfır anında düşmeye başlayan bir yağmur damlası T anında düşey doğrultuda sabit hızla hareket etmeye başlıyor. Buna göre sıfır T zaman aralığında yağmur damlasına ait niceliklerinden hangileri azalır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yağmur damlası T sıfır anında düşmeye başlıyorsa V sıfır eşittir sıfır, yani serbest bırakılmış başlıyor hareketine ve normalde ortam sürtünmesiz olsaydı yere düşünceye kadar sürekli hızlanacaktı. Ama belli bir süre sonra arkadaşlar sabit hızla gittiği söylenmiş. Yani sürtünmeli bir ortamda hareket ettiği, işte limit hıza ulaştığında sabit hızla yoluna devam edecek bundan sonra. Buradan sonraki hareketimiz de sabit hızla hareket olmuş olacak. Buradan sonra L limit hızdan sonra. Buna göre sıfır T zaman aralığı, yani şu aralıkta geçen kısmı bana yorumlamamı söylüyor. Buna göre hangileri azalır? Bir, kinetik enerjisi. Arkadaşlar bu aralıkta sürekli hızlanıyor mu? Hızlanıyor. Limit hıza ulaştıktan sonra sabit hıza gidecek. O zaman bu aralıkta hızlandığı için kinetik enerjisi artacak. Bu artacak arkadaşlar. Mekanik enerji. Mekanik enerji eğer dışarıdan bir kuvvet müdahalesi olmasaydı korunacaktı. Ama hava sürtünmeli bir ortam. Yani havanın direnç kuvvetinden bahsedilmiş. Çünkü sabit hızla diğer türlü gidemez. E, çünkü hep aşağı doğru hızlanacaktı sürtünmesi olsaydı. O zaman ortamda sürtünme olduğu için sürtünmeden dolayı mekanik enerji korunmaz, azalır cismin. Onun için bu azalacak. Potansiyel enerjisi aşağı doğru inen bir cisim ister e, hızlansın ister sabit hızla gitsin. Sonuçta aşağı doğru indiği için potansiyel enerjimiz azalır. Yani azalanlar sorulduğu için iki ve üç azalır. Doğru cevap B seç- D seçeneği olur deriz. Şekildeki K L M elektroskoplarının yaprakları açıktır. X anahtarı kapatılıp yük geçişi tamamladıktan sonra tekrar açılıyor. Sonra da Y anahtarı kapatılıyor. Bu işlemlerden sonra K L M elektroskoplarının yaprakları için yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Olabilir soruları zor sorulardır. Tüm ihtimalleri düşünebildiğimiz sorular olacak çünkü. E, ilk önce X anahtarı kapatılıp K L'ye dokunma ile elektriklenme, sonra Y'yi kapattığımızda L ile M dokunma ile elektriklenme gerçekleşiyor. Son dokunan L ile M olduğu için toplam yükü kapasiteleriyle orantılı bir şekilde paylaştırırken her ikisi artı, her ikisi eksi veya her ikisinin nötr olması lazım. O zaman arkadaşlar L ve M'nin kesinlikle son işaretleri aynı olacak. Her ikisi artı, her ikisi eksi, her ikisi nötr olacak. O halde bakalım K'nın ikisi açık, L ve M'nin ikisi kapalıdır. Tamam, L ile M'nin ikisinin kapalı, yani ikisinin de nötr olduğu söylenmiş. Peki K'nın ikisi açık kalabilir mi? Mesela şöyle yapalım. Eksi iki Q, pardon eksi üç Q diyelim. E, L'nin yükünü arkadaşlar artı Q diyelim. Yine M'nin yükü de e, artı Q olmuş olsun. O zaman bu buna dokunduğunda toplam yükü kapasiteler orantılı bir şekilde paylaşacaklar. Hepsi de özdeş olsun, kapasiteleri eşit olsun. Bu eksi Q oluyor, bu da eksi Q oluyor. Şimdi gelelim, bu artı Q olduğu için bunlar birbirine dokundurulunca nötrleniyor son durumda ikinci dokunmadan, yani anahtarı kapattıktan sonra. Şimdi ne oldu? Bakın K yüklü, L ile M nötr oldu. Yani birinci ifademiz gerçekleşebilir, olabilir.
K ve L'nin açık, M'nin kapalı. Bir kere L ile M aynı olmak zorunda arkadaşlar. M'nin kapalı olması nötr olması demek. E, L nasıl açık olacak? Yüklü kalacak. Yani L ile M son durumda kesinlikle her ikisi aynı işaretli olmak zorunda. Yani birisi kapalı iken birisi açık olamaz. Kapalı olması nötr olması demek. E, o zaman L de nötr olmalı. Onun için bu gerçekleşemez arkadaşlar. üçün ikisi de kapalı. üçün ikisi kapalı yine olamaz arkadaşlar. K ile L birbirine dokunduktan sonra L ile M birbirine dokununca nötr olması için başlangıçta bunların yapraklarının açık olduğu söylenmiş. Mesela K ile L dokundu, nötr oldu. Yani K'nın son durumda kapalı olması için nötr olması lazım. Mesela bu artı Q ise bu eksi Q. Kapattık, yani bunları birbirine dokundurduk. E, X anahtarı kapatınca nötr oldu. Şimdi K nötr. Peki gidip yüklü bir cisme dokunduruyoruz. Artı veya eksi Q yüklü. E o zaman ne oluyor? Bu yükü paylaşmamız gerekiyor son durumda L ile M'nin. E o zaman her ikisinin de açık olması gerekiyor. O halde arkadaşlar veya her ikisinin de e, burada yüklü olduğundan dolayı aynı yükü paylaşmaları, yani artı artı eksi eksi şeklinde paylaşmaları gerekiyor. Onun için L ile M e, açık olması gerekiyor. K'nın nötr olması durumunda L ile M'nin açık olması gerekiyor. Onun için arkadaşlar üçünün de kapalı olma ihtimali yok. Cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğru olmalı. Saf maddelerden yapılmış K ve L cisimlerine verilen ısı enerjisine bağlı sıcaklığın değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi grafiği bir okuyalım arkadaşlar. Köşeleri kestiği noktaları okuyorum. K için konuştuğumuzda Q kadar ısı vermiş, sıcaklığı iki T kadar değişmiş. Q eşittir C K çarpı delta T diyorum. iki T kadar değişmiş. Şimdi aynı şeyi L için yaptığımızda iki Q kadar ısı verdiğimizde hop C L, yani ısı sahası bu arkadaşlar. Büyük C bunlar. E, çarpı delta T diyoruz. Şimdi K'yı baktığımızda K'ya bir bölü iki dersek arkadaşlar L'nin iki olduğunu gözlemliyoruz. O halde ben bunları rasyonelden kurtarıp, yani paydalı paylı şekilden kurtarıp bunun ısı sahasına büyük C dersem bunun ısı sahası e, dört tane büyük C yapmış oluyor. Yani ısı sahaları K'nın ısı sahasının L'nin ikisinden küçük olduğu gözüküyor. bir. Isıtıcıya atılmış bir kaba bırakılan bir süre sonra ısıl dengeye ulaşan K ve L'nin sıcak değişimleri eşit. Şimdi ısı alışverişinde alınan ve verilen ısı birbirlerine eşit. E, ısı birbirlerine eşitse M C'leri, yani ısı sahalarını düşündüğümüzde K'nın ısı sahasını düşünelim şimdi. C K yani bir C çarpı delta T K. İkincisi için dört C çarpı delta T L dediğimizde gördüğünüz gibi delta T K'nın delta T L'den büyük olması, yani bu dört T sıcaklığı değişmişse bunun sıcaklığında T kadar değişmesi gerekiyor. Sıcaklık değişimleri eşit olur dediği için yanlış. Isıtılan K ve L'nin birim zamandaki sıcaklık artışları eşit ise L'yi ısıtan ısıtıcının gücü K'yı ısıtan ikisinden büyüktür. Şimdi arkadaşlar K ve L'ye ısı veriyoruz. Sıcaklık artışları eşit ise demiş. Şimdi her ikisine verdiğimiz ısıya Q K Q L diyelim. E, sıcaklık artışlarının eşit olması demek. Yani T'ye T kadar artırdık. O zaman demek ki ısı sağlarında ilave edersek bir C'ye dört C dediğimizde buna bir C T, buna dört C T lazım. Ne demek bu? Demek ki buna Q kadar ısı verdiğimizde buna iki Q kadar ısı vermemiz gerekiyor. Ha, o zaman demek ki ikinci kaynağımız yani L'nin kaynağının e, birim zamanda gönderdiği ısı miktarının fazla olması. Yani e, ısı gücü fazla olan bir kaynakla ısıtmamız gerekiyor. O zaman L'yi ısıtan ısıtıcının gücü K'nınkisinden büyük olacak. Doğrudur. L'nin ısı sahası K'nınkisinden büyüktür. Evet, L'nin ısı sahasının zaten K'nınkisinden büyük olduğunu başlangıçta belirtmiştik. Cevap iki ve üç yani D seçeneği doğru olmalı. Şekildeki K noktasal ışık kaynağından gelen ışınlar perde üzerindeki A noktasına dik olarak düşmektedir. Perdenin A noktasındaki aydınlanma şiddeti işlemlerin hangilerinin sonucunda azalır? Arkadaşlar bir noktadaki aydınlanma şiddeti bulunurken E eşittir I bölü D kare, ışık dik, dik düşüyorsa I bölü D kare ile bulunur. Eğer dik düşmüyorsa I bölü D kare çarpı sinüs alfa yani dik bileşeni şeklinde bulunur. Buna göre bir. Kaynağı perdeden uzaklaştırmak. Kaynağı perdeden uzaklaştırırsak D artarsa E ne yapar arkadaşlar? Azalır. O zaman demek ki azalmayı istiyorduk. Birinci ifademiz doğrudur. A noktasının kaynağı uzaklığı değişmeyecek şekilde perdeyi kırk beş derece döndürme. Şimdi perdeyi kırk beş derece döndürdüğümüzde arkadaşlar başlangıçta I bölü D kare iken uzaklık değişmedi, kaynağımız değişmedi. Artık biz bunu ne yapıyoruz? Sin kırk beşte çarpıyoruz. Yani birden küçük bir sayıyla çarpıyoruz. O zaman ne yapmış oluyor? Artmış ol, e, azalmış oluyor pardon. Azalmış oluyor çünkü sin alfa değeri sıfır ile bir arasında değer alır ve sinüs kırk beşte kök iki bölü iki olduğu için birden küçük bir değer. Bir sayıyı birden küçük bir değerle çarptığınızda e, ilk duruma göre azalmış olur. Yani biz de azaltmaya çalıştığımız için bu ifade de doğrudur. Perdenin yüzey alanını artırmak, perdenin yüzey alanını artırmak veya azaltmak A noktasındaki aydınlanmayı etkilemez. A noktasındaki aydınlanmayı etkilemez. Ha, ışık akısı sorsaydı belki o perdedeki ışık akısının artacağını, yüzey alanla doğru olduğunu söylerdik. Ama e, burada aydınlanma şiddeti olduğu için aydınlanma şiddetinin yüzey alanla e, bir ilişkisi yoktur. Yüzey alana bağlı değildir. Onun için cevap bir ve iki yani B seçeneği doğru olmalı. X ve Y termometrenin gösterdiği sıcaklık değerleri arasındaki ilişki şekilde gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradaki termometremizin sıcaklık değerlerine baktığımızda e, X yirmi santigrat derece değiştiğinde Y de on santigrat derece değişiyor. Yani ikiye bir oranda bir değişim var. Buna göre bir. X termometresi sıfır dereceyi gösterdiği yerde Y termometresi on dereceyi. X'in sıfırı gösterdiği yer değer bu. Y de burada bakın on dereceyi göstermiş. Birinci ifademiz doğrudur. Y termometresi sıfırı gösteriyor iken X termometresi onu göstermiş. Bakın Y termometresi sıfırı gösterdiği yerde X eksi yirmiyi göstermiş, yanlış.
Aynı ortamda bulunan termometrelerden X'te yirmi derece X olarak gerçekleşen sıcaklık artışı Y'de on derece Y olarak gerçekleşir. Evet, X'teki yirmi değişim Y'de on değerlik değişime denk geliyordu. ikiye bir oranla değişim vardı. O zaman bu ifademiz de arkadaşlar doğrudur. Bundan dolayı cevap bir ve üç, yani C seçeneği doğru olmalı deriz. Serbest K ucu ile sabit L ucu arasına bağlanmış türdeş bir yayda oluşturulan saniyede bir birim ilerleyen X ve Y atmalarının T sıfır anında konumları ve hareket yönleri şekildeki gibidir. Buna göre altı saniye sonra atmalarının görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hareket yönlerini ve her bir T sürede bir bölme yer değiştirdikleri söylenmiş. Serbest ve sabit uçta yansımalar gerçekleşecek. Baş yukarı gelen X atması serbest uçta baş yukarı yansıyacak. Bunun önden giden kısmı sivri olan kısmı arkadaşlar. Yani bir T süre sonra böyle bir görünüm alacak. iki T'de böyle bir görünüm alacak. üç T'de aynı taraftan, yani baş yukarı geri gelince uç kısmı önde olduğu için üç T'de burada, dört T'de burada, beş T'de burada, altı T'de arkadaşlar şurada olmuş olacak. Bunu şöyle tırtılı bir şekilde yapayım. X'in serbest uca çarpıp yansımasıyla gerçekleşen olay bu. Yukarıda bu şekilde bir görüntüsü var. Şimdi gelelim Y'ye. Y atması sağa doğru arkadaşlar. Sabit uca doğru gidiyor. Ee, önden giden kısmı bunun düz olan, yani dik olan kısmı diyelim. O bir T'de buraya varmış olacak. Sonra sabit uçtan yansıyacak arkadaşlar. iki T'de burada olacak. üç T'de burada, dört T'de burada, beş T'de burada, altı T'de burada. Önden giden kısmı düz olan kısmı demiştik. O zaman düz olan kısmı önden gittiği için son durumda görüntüsü arkadaşlar şu şekilde gerçekleşecek. Yani bu Y'nin son görünümü, bu da X'in son görünümü olmuş olacak. Bu görünümlerinin ikisinin de aynı olduğu şekil hangisinde var? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada A seçeneğinde mevcut. Cevabımız bundan dolayı A olmalı deriz. Yatay sürtünmesiz düzlemde bulunan mıknatıs ve duvara iple bağlanmış demir çubuk şekildeki gibidir. Mıknatıs serbest bırakılıp harekete başladıktan demire çarpana kadar geçen sürede aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar şimdi burada mıknatısla manyetik madde var. Manyetik maddeler daima mıknatıslar tarafından çekilir veya manyetik maddeler mıknatısı daima çeker, hiçbir zaman itmezler, itmezler. O zaman arkadaşlar burada aslında şöyle bir olay gerçekleşiyor. Etkiyle mıknatıs diyor buradakini. Burası N kutuplu, burası S kutupluysa kendine en yakın yeri S, burayı da N olmak üzere geçici olarak mıknatıs diyor ve kendine doğru bu manyetik maddeyi çekmeye başlıyor. E, manyetik madde de arkadaşlar iple bağlı olduğu için e, haliyle hareket edemiyor sağa doğru. Ama mıknatısı bırakınca e, ortam sürtünmesiz olduğundan dolayı yatay sürtünmesiz düzlem dediği için buradaki mıknatısımız demire doğru yaklaşmaya başlıyor. Ve demire doğru yaklaştıkça e, aradaki uzaklık azaldığı için daha çok çekmeye, yani manyetik kuvvet daha da çok artmaya başlıyor. Yani ip gerilmesi de buna bağlı olarak bu daha çok çektiği için daha çok e, değeri göstermiş oluyor. Yani ip gerilmesi de yaklaşırken artmış oluyor. Buna göre bir. A. İple oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü değişmez. Değişir. Demire çarpana kadar geçen sürede artar. Yanlış.
Mıknatısın demire uyguladığı manyetik kuvvet demirin mıknatısa uyguladığı manyetik kuvvete eşittir. Kuvvete şiddet olarak eşittir. Yoksa bunların e, kuvvetleri arkadaşlar eşit şiddette ve zıt yönlüdür. Yani vektör olarak çizersem eşit değil ama şiddet olarak çizersem e, eşittir. O zaman kuvvete eşit değil, kuvvetin şiddetine eşit. Yanlış. Demirin mıknatısa uyguladığı manyetik kuvvetin büyüklüğü, mıknatısın demire uyguladığı manyetik kuvvetin büyüklüğünden fazladır. Hayır, bunlar eşit büyüklükte birbirlerini çekiyorlar. İpte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü mıknatısın demire uyguladığı manyetik kuvvetin büyüklüğünden azdır. İpte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü tamamen bu manyetik kuvvete eşit olacak arkadaşlar. Niye? Bu cismi sola çeken ip var. İp daima bağlandığı noktalardan cismi çeker. E, buradaki mıknatıs da bunu çektiği için e, demir de burada dengede olduğundan dolayı sağa çekenler sola çekenler eşit olacak. Yani bu manyetik kuvvet ip gerilmesine eşit olacak. Burada azdır dediği için yanlış. Mıknatısın demire uyguladığı manyetik kuvvetin büyüklüğü demirin mıknatısa uyguladığı manyetik kuvvetin büyüklüğüne eşittir. Evet arkadaşlar, biz biraz önce zaten onu söylemiştir. Kuvvetler zıt yönlü olduğu için eşit değil. Kuvvetlerin büyüklükleri yani şiddetleri eşit. Onun için cevabımız E seçeneği olmalı deriz.